İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir eğitim serisine başlıyoruz. Eğitimimizin konusu SQL. Biz SQL'in kısa bir tanımını yaptıktan sonra SQL'i ne için kullandığımızı, çeşitlerini, yaygın komutlarını falan söyleyip ondan sonra SQL'i hangi platform altında çalışabileceğimizi görüşeceğiz. Ve devamında SQL'in komutlarını teker teker ayrı birer video eşliğinde anlatıp uzun bir eğitim serisiyle SQL eğitimimizi tamamlayacağız. Sabırla dinlemenizi tavsiye ediyoruz. SQL nedir? Yani SQL kelime anlamı Structured Query Language, yapılandırılmış sorgu dili demek Türkçe'de. İlişkisel bir veri tabanındaki verilerin alınması ve yönetimi için tasarlanmış bir veri tabanı dili. SQL verileri yönetmek ve tasarlamak için kullanılıyor. Herhangi bir veri tabanı ortamında kullanılan bir alt dil esasında. Bu standartlaştırılmış. Bütün firmalar standart komut bazında bu select olsun, where olsun aynı komutları kullanarak ortak bir dil oluşturmuşlar. Tabii bu ortak dil oluşturmuşlar, bu standartlara uymuşlar fakat kendi veri tabanı yapılarında kullanabilmek için bazı ek özellikler eklemişler. Kendi işlemlerini daha hızlı yapabilmek için. Hepsi de başına sonuna farklı isimler ekleyerek işte PostgreSQL olsun, MySQL olsun, işte PLSQL olsun, TSQL olsun. Farklı farklı SQL'ler çıkmış. Ama burada esas SQL yani sabit standartlarla çıkarılmış olan SQL'i hepsi destekliyor. Bu sayede herhangi birinden alınan veriler, komutlar diğer veri tabanlarında da çalışabiliyor. O yüzden standart SQL dilini bilmekte her zaman fayda var. Hiç kafanız karışmasın. PostgreSQL'de yazdığınız komut aynı zamanda Oracle'da da çalışır. MySQL'de de çalışır. Yeter ki standartlara uyalım. Bu SQL nedir, ne işe yarar? Bununla biz ne yapabiliriz derseniz, esasında SQL ve uygulamanın arka planında var olan veri tabanından verileri çekmeye, bunları işlemeye, bunlarla alakalı işlemek derken işte güncelleme olsun, yeni kayıt olsun, silmek olsun, bunlarla alakalı işlemler yapmaya yarayan komutlar dizisi.
Bir tablodan verileri listelediği zaman, mesela sınıf listesini öğretmen uygulamadan listelediği zaman esasında arka planda bir komut gönderiliyor ve bu komut select ile o sınıftaki bütün öğrencileri alıyor ve ekrana getiriyor. Bunun gibi bir sürü komut var ve bunları teker teker hep beraber ayrı ayrı videolarda zaten izleyeceğiz. Birkaç önemli nokta var burada. SQL'de anahtar sözcüklerde büyük küçük harf duyarlılığı yok. Yani select kelimesini komple küçük, işte ilk harfi büyük veya komple büyük yazmanızda hiç fark yok. Hepsi aynı. Ve mümkünse her SQL ifadesi, hani standartlar demiştik ya, arka arkaya zaten çalışacaksa hepsi noktalı virgülle bitirilmek zorunda. Noktalı virgül arka arkaya çalışacak olan, mesela diyelim ki bir tabloya arka arkaya 10 tane insert yapacaksınız. Yani kayıt ekleyeceksiniz. Arka arkaya her birine noktalı virgülle böldüğünüzde 10 satırı tek bir run tuşuyla çalıştırabilirsiniz ve 10 tane kayıt eklenmiş olur. Aşağıdaki bir örnekte gördüğünüz gibi önce tabloya yeni bir kolon ekliyoruz. Meslek tablosuna meslek tipi diye bir kolon ekliyoruz. Noktalı virgülle bitmiş. Bu komut çalışır çalışmaz bu komutun SQL cümleciğinin burada bittiğini anlıyor derleme. Alttaki komuta geçiyor ve meslek ID'si 1 olan satırı buluyor ve onun meslek tipini 100 yapıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yaşamadan arka arkaya iki komutu çalıştırıyor. SQL'de çok kullanılan komutlar select, update, delete, insert into falan, ne bileyim create table, drop table. Bunlar çok yaygın kullanılıyor. Bunları ilerleyen videolarda tek tek göreceğiz zaten. Şimdi burada önemli olan bir nokta, biz bu SQL eğitimini yeni bir database kurup orada da yapabiliriz. İşte bu Oracle olabilir, MySQL olabilir, SQL Server olabilir. Ama bunlar tabii kurması da meşakkatli ve sıkıntılı şeyler. Online'da çalışabileceğimiz birkaç alternatif var. Bunlardan birini ben tercih ettim. Öncelikle onun kurulumunu, onun ayarlarını göstereceğim. Ve biz SQL derslerimizi Live SQL Oracle sitesinde yapacağız. Şimdi bu siteye girdiğimizde hemen şurada Start Coding Now diyor. Tıklıyorum. Burada bir Oracle hesabı istiyor sizden esasında. Bu siteye giriş yapabilmeniz için. Bir Oracle hesabınız yoksa bunu oluşturmanız lazım. Şu an ben biraz önce oluşturmuş olduğum için direkt Giriş ekranı geldi ama şimdi ben logout oldum. Tekrar giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi eğer hesabınız yoksa, benim burada hesabım var. Kanal Eğitim Eğlence diye. Hesap oluşturmaya tıklayıp buradaki bütün bilgileri doldurup hesap oluştur diyeceğiz. Hesap oluştur dedikten sonra şu ekran karşımıza gelecek ve bir doğrulama e-postası istediğini, gönderdiğini söyleyecek. Hesabınızı açıp Gmail hesabınızı açıp orayı doğruladıktan sonra Oracle hesabınız aktif olacak. Ve sonra gelip buradan kullanıcı adı ve şifremizi girerek Oracle Live SQL açacağız. Şimdi gördüğünüz gibi tıklıyorum. Çünkü daha önce açmıştım. Burada kabul etmem için bir şey söylüyor. Bir sürü uyarı metni alakalı. Accept diyorum. Kabul ediyorum. Şu an gördüğünüz gibi Live SQL'e login oldum. Ve şu an burada gördüğünüz gibi sol tarafta bir sürü menüsü var. Şu an benim kullandığım yer MySchema dediği yerde gördüğünüz gibi benim herhangi bir bilgim yok. Burada şöyle bir olay var arkadaşlar. Oluşturduğunuz ve yaptığınız işlemler sadece o session'da geçerli. Sonrası için onları Oracle siliyor. Bu yüzden biz burada şu worksheet'e girdiğimizde gördüğünüz gibi bir SQL alanı var. Burada istediğiniz yapabileceğinizi söylüyor. Komutu yazıyorsunuz. Sonra run diyorsunuz. Ama istersek biz buraya özellikle Code Library dediğimiz yerden tıklayıp gördüğünüz gibi Here Objects and Data for Live SQL diyor. Bu Oracle'ın genel bir test için kullandığı bir dataseti. Bu datasetini biz aktif edip her girdiğimizde bunu yüklediğimizde biz bunu her seferinde aktif etmiş olacağız. Çalıştırmış olacağız. Çalıştır diyorum. 57 tane ayrı ayrı SQL cümleciğinin script'in çalışacağını söylüyor. Çalıştır diyorum. Biraz zaman alıyor. Biraz beklememiz lazım.
Evet, script çalıştı. Bir proxy hatası verdi. Çok önemli değil. Çarpıya basıp buradan çıkıyoruz. Şimdi şemaya tıkladığımızda gördüğünüz gibi biraz önce boş olan bu şemada işte bir Add Job History diye bir prosedür olduğunu, Countries denen bir tablo olduğunu, işte Departments ile alakalı bir tablo olduğunu görüyorsunuz. Buraya hepsini ekledi. Şimdi bunlar üzerinde çalışabileceğiz. İstersek kendimiz yeni bir tane oluşturmak istiyorsak buradan Create Database Object diyerek herhangi bir şekilde tablo, view, prosedür, sequence, işte PL/SQL için package, function, herhangi bir tip, trigger, index ve synonym belirleyebiliriz. Biz şu an oraya girmeyeceğiz. Orayı kullanmayacağız çünkü. Şimdi gördüğünüz gibi burada test ortamımızı oluşturduk. Bundan sonra bu test ortamında çalışmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.